Merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın 7. günü. Ben arkadaşımla yemek yemeye geldim. İftarımızı bugün dışarıda açacağız onunla birlikte. Ve evet, bugün 2 günlük veya 3 günlük vlog çekmeyi düşünüyorum. Öyle yani.
Arkadaş salata istemiş. Acıkmadım ama gelmiş. Ondan mı dedim. Evet, einfach alın, sadece kasada öder.
Günaydın hepinize. Bugün cumartesi. Ayın 8'i ve 7'si olması lazım. Bilmiyorum tam olarak. Biz nevresimleri değiştirdik gördüğünüz gibi. Yerleri şu an sildik. Ve hava şahane. Bugün iftarı yine dışarıda yapacağız arkadaşımla. O yüzden iftarda ve sahurda pek bir şey yiyemedim bugün maalesef ki. Ama olsun, dışarıda yiyeceğimiz için doyarım yine. Ve mis gibi oldu her yer. Ve şimdi öbür odalara geçiyoruz.
Mutfağı tertemiz toparladım, sildim. Ve bugün trafik var. Almanya'da da tatil var herhalde. Aslında burada bu kadar trafik olmamalı. Neyse. Öyle işte şu an oturma odasında Esra siliyor, süpürüyor. Öyle. Ben de kedilerin yemek mamalarını şimdi silip süpüreceğim. Ve kedim zaten dışarıda balkonda oynuyor.
Evet, şimdi ben arkadaşıma bir çiçeği yapacağım. Kelebekle. Şimdi 6 tane step diye Esra. Tamam mı? Çok kolay aslında. Nehmen Sie die Eisendraht heraus. Das Silberweißdraht ist weich und kann nach Belieben gebogen werden. Es müssen Sie Ende etwa das Ende müssen wir 1 cm reinbiegen. Nereye? So. Bir dakika. Onu da desek mi nasıl açacağımı? Neyse, hemen okey. Wiederholen Sie dies 33 Mal. Okay. Zünden Sie den Kleberstift mit einem Feuerzeug an. Wenn Sie eine Eisenpistole haben, ist die Bedienung einfacher. Jetzt müssen wir Kleber auf das gebogene Ende des Eisendraht auftragen und dann die Schmetterlinge auf. Und das war's dann, glaube ich. Ja. Şunu bir yapsana, bakalım bir şey çıkacak mı? Kleber yok, nerede? Buluruz. Nereye böyle kardeşim yapayım? İşte oradaydı bir kere. Vallahi yok. Nerede burada? Neyse ganz şanslıysa böyle. Bu kadar kurye neyin nesi burada? Bu. Tamam, ich weiß, bulurum ben. Sen bunları bir evet. Bunu da yapamaz, beceremez. Böylelikle sonra 1 centimeter şöyle çok mu büyük ettim? Böylelikle. Şu şekil. Butterfly'larını öyle şey yapacağım. Şunu da bir bu kadar kurye kısmı neydi? Ben de sadece video bak. Ne yapıyorsun?
Bu 5 santim Variante. Ey, bir santim hier. Du musst klein machen. Küche da ohne. Wo stehst du für Pferde denn, gell? Hier. Ich kann das nicht in der Hand zittert.
Evet, biz bunu bitirdik. Arkadaşıma sonra veririz. Reaksiyonunu da çekerim sizler için. Şimdi saat zaten 3. 2,5 saat sonra çıkıyoruz. Hazırlanırız şimdi. Giydiğimizi falan ve kısa not da yazacağım ona. Onu da şuraya bir yere koyarım. Çok kaba duruyor ama olsun, çok güzel duruyor. Gördüğünüz gibi çiçeği hazırladık. Onu oraya koyduk şimdi. Ben şu an makyajımı yapacağım. Ve ondan sonra üstümüzü giyeriz. Allah. Yüzüme bir tık nemlendirici sürdüm. Pardon, serum. Serum sürdüm. Güneş kremim yok, onu süremem. Böyle hazırlanalım. Arkadaşım geldi ve şimdi hediyeyi ona vereceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. <laughs> Bakıyor bile arabadan. Çirkin başka. Deniz kenarına geldik bugün yemeğe. Ve bakalım iftara daha vakit var. O yüzden bir buraya geldik.
Oturalım mı?
Oturalım.
Alırım.
Evet, biz aldık bowllarımızı, geldik. Şimdi yiyeceğiz afiyetle. Az kaldı.
Bir dakika.
Bir dakikamız kaldı. Sonra yiyeceğiz.
Alırım.
Ne demek arkadaşlar? Şunu alalım mı? Neyse aldım.
<laughs> Aldın mı?
Seninki cidden biraz kötü aşkım.
Ne?
Aldın mı?
Seninki cidden biraz kötü.
Kötü değil mi?
Ne?
Voll Händler.
Cidden kötü.
Echt?
Evet.
Keşke bizimkinden deneseydi.
Dedim size inanmıyorsunuz.
Aa, ama ben şey...
Telefon gitti.
Bir şey olmaz. Ha, bunu nasıl kapatıyoruz?
Ne kapatacağım?
Klimayı.
Abi camı mı?
Yok, kapatalım klimayı. Boş boşuna yanmasın.
Camı açalım.
Aynen. Ama tünele giriyoruz. Aynen.
Ha, aynen dur.
Dur.
Nereden sonra?
Ya siz malsınız.
<laughs>
Zaten. Ha, değişen bir şey değil.
Allah kahretsin. Şeyma.
İnsanlar ne güzel çekiyor. Sen bir bak beceremedin.
Dur.
Değil mi şarkı güzel.
Beğenmiyorum ki şarkıyı.
Köprü sızı duruyor inceden inceden.
Yok ya o.
Yok mu? Nasıl indireceğim bunu? Benim kafama göre değil mi? Çok yüksek.
Buradan.